Blue Sky Animasyon şirketinin kaç animasyon filmi, kaçı kısa kaçı uzun ve sizlere bu videoda göstereceğim, hadi geçelim. Önce kısalardan Scrat's Continental Crack Up Part iki iki bin on bir, Scrat's Continental Crack Up iki bin on, Cosmic Scratastrophe iki bin on beş, Buz Devri, Büyük Yumurta Skipped iki bin on altı, Gannuti iki bin iki, Surviving Sid iki bin sekiz, Numara Time for Nuts iki bin altı, Buz Devri, Bir Yılbaşı Macerası iki bin on bir, Aunt Fanny's Tour of Booty iki bin beş, şimdi uzun filmlerinde Buz Devri iki bin iki, Robotlar iki bin beş, Buz Devri iki, Erime Başlıyor iki bin altı, Horton iki bin sekiz, Buz Devri üç, Dinozorlar Şafağı iki bin dokuz, Rio bir iki bin on bir, Buz Devri dört, Kıtalar Ayrılıyor iki bin on iki, Doğal Kahramanlar iki bin on üç, Rio iki iki bin on dört, The Peanuts Movie iki bin on beş, Buz Devri beş, Büyük Çarpışma iki bin on altı, Ferdinand iki bin on yedi, Ajanlar İş Başında iki bin on dokuz, Nimona iki bin yirmi üç. Nimona filmi aslında yarıda kalmıştı ama Disney Blue Sky stüdyosunu aldıktan sonra kapanma emri verdi ve Nimona filmi yapılamadı ama Netflix yarıda kalan filmi tamamladı ve iki bin yirmi üç yılında yayınladı. Aktif olduğu yıllar ise iki bin iki ila iki bin yirmi bir'dir. Çok güzel filmler yaratarak çocukluğumuzu yaşattılar, saygıyla anıyoruz. Toplamda ise dokuz kısa on dört uzun yirmi üç animasyon filmi yapmışlardır. Bir sonraki videoda görüşürüz.